Dam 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 dam.
Rap, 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 rap. Dünyanın en iyi rap tarihi. Rap, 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 rap. Yusuf 791 ve ruhsuz kişi. Ruhsuz adam, ruhsuz kadın, ruhsuz çocuk, ruhsuz kişiye gelsin, gelsin. Yusuf 791 hiç pas yapmaz, atmaz, hiç pas atmaz, atmaz. Mahalle maçlarında çok kötüdür. Kendisi Fenerbahçeli olduğu için yüzü gülmez. Bam, bam, bara bere bam. Bombire bombi, bobonitos. Zenci gökler hemen buraya. Ama benim karşıma. Ben bok gibi birisiyim. Mert dünyanın en iyi kişisi. Mert dünyanın en iyisi. Oradaki ruhsuz kadın. Oradaki ruhsuz kadın. Ruhsuz, ruhsuzsun sen. Böyle mi poz verir Allah'ını seversen. Bam, bam, bara bam bam. Mert'in profil kapağı çok iyi iyi. Bir de senin profil fotoğrafına bak. Bak, bak, bak. Albüm koymuş Yusuf 791 profile.
Hadi tamam tamam.
Albüm koymuş Yusuf 791 profile. 91 profil fotoğrafı albüm fotoğrafına başka bir şey değil, bir şey değil, bir şey değil. Mert'in profil fotoğrafı şöyledir. Aa, aa, aa. Aa, aa, aa. Mert'in profil fotoğrafında kıpkırmızı bir Mert vardı. Allah Allah, hiç bilmiyorduk ya. Ama hemen öğrenmen gerek. O kanala abone olun. Yusuf 791 bok gibi videolar atıyor. Her zaman her zaman kalitesiz videolar atıyor. Bilmem bilmem ne bilmem ne videolar atıyor bana. Edip Ali, Edip Ali niye böyle şarkılar dinliyor ben bilmem ama merhaba tukki çuku çiku çi cuguli dinlemeyi severim. Şu tarafta Yusuf, bu tarafta ruhsuz kadın. Hadi başlayalım, dövüş başlasın. Bir tarafta hıyar, bir tarafta Osurgucu, öbür karşı karşıya gelsin. Hadi, hadi başla, başla, hadi, hadi başla, başla. Bam, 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 bam. Ele ben dostunu sevemezsen düşmanımı yere seremezsen, rüzgar gibi esemezsen, veremezsen, kalbimi geri gelemezsen, sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, yamacına varamadın, her yeri karaladın, amacına aldın. Rüyalara daldı, bal arası, gök arası, İstanbul Kara Harp Okulu'ndan çıktı. Mbappe rap işte başın adresi. Mamını mını mamını mını Yusuf 791 ve ruhsuz kadına karşı başla Mert'in savaşı.
Mert. Mert. Çok iyi videolar atar. Kendisi. Olur, olur, olur. Ruhsuz kadın annesinden izin alır. Salonda yiyebilir miyim diye, koltukta yiyebilir miyim diye. Öbürü de 1, 2, 3, 4, 5. Lay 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 bakkal amca diye şarkılar kullanır kendisi. Ama Mert Baba Pro, Baba Pro, Baba Pro hiç CapCut kullanmadan, hiç ama hiç CapCut kullanmadan ve Mobizen kullanmadan her şeyi yapmayı becerebilmeyi, her şeyi, her şeyi, her şeyi, her şeyi, her şeyi, her şeyi. Dünyanın en iyisi. Dünyanın en iyisi. Hadi siz de karşılık gelin. Mert'e karşı. Mert, Mert.
Ben çok iyi videolar atarım. Çok iyidir. <laughs> Şarkı şarkıda onları bilsem ruhsuz kadın dediğim kimse artık. Neyse ki ben yürüyorum bahçede. Bulmazsam bir peçete. Sonic benim egzem mi olur? Her zaman mı çekersin bu Excalibur?
<laughs> Ekstra öyle. Oğlum kamera niye böyle <laughs> oldu lan? Boklu kamera oldu bir an. Lan boklu kamera oldu Mert ha.
Aa, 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 işte bu benim dansımdır. Ama her zaman böyle bakış atarım. Ben bunu çok severim ama bu da çok iyi bir danstır. Oh yeah, işte bu. Dansım kalitesi bu. Neyse ki benimki bu. Olmazsa Excalibur. <laughs> Masa çekecekler. Pişmanlık istedim. <laughs>